Evet arkadaşlar, burada John Deere biçer döverim var. Bu, ben videomu çek, bu videosunu çekmiştim, tanıtım videosunu. Bu gördüğünüz üzere. Şimdi ikisini, ikincisini çekiyorum videonun. Bu yan tarafı kutuyla beraber çekiyorum bu sefer. Bakın böyle. Ön tarafı böyle. bir on altı oranında küçültülmüş bruder. Biçer döver. Arkası da böyle. İşte benimki şu. Burası bir tarla galiba. Böyle biçiyorlar burada. Şurada tanıtımı gösteriliyor zaten. Üstü böyle bruder. Böyle bir şey döndürebiliyoruz sürdükçe. Bakın tekerleri var. Burada yazımız var. Alperen'in Çiftliği sıfır beş kanalından bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Burada Alma, Alm, Almanya'da üretilmiştir yazıyor. dört artı yazıyor. Al, Alperen'in Çiftliği sıfır beş kanalından bütün videolarımı izleyebilirsiniz. Bunu da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.